Oh, ah. Yaramadı bak, beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden?
Deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor. <laughs>
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Bir dakika. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal bu videoya giriyorsanız zaten maç izlemeyi seven insanlardansınız. Malum son zamanlarda Türkiye milli maçlar olsun, Süper Ligler olsun, Avrupa ön elemeleri olsun bir sürü maç oynanıyor. Ben de maç izlemeyi çok sevdiğim için böyle bir içerik çekmek istedim. Arkadaşlar bu videoda başlıktan da gördüğünüz üzere kaleye geçen futbolcuları izleyeceğiz. Kurtardıkları şutları, kurtardıkları penaltıları izleyeceğiz. Ünlü, büyük futbolcular var. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi lafı uzatmadan videoya geçelim.
Yaramadı bak, beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler?
Evet arkadaşlar, ilk oyun gerçekten güzel kurtarmış ama gerçekten çok güzel kurtarmış. Şimdiki oyuncumuz da Adrian Bastia. Gene kalecileri kırmızı kart yiyor ve penaltı kullanacaklar. Bakalım Bastia nasıl kurtaracak? Ha, fazla fazla da iyi denemez. Çünkü adam yavaş vurmuş. Büyük ihtimal küçümsemiş. Aa, bak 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 bak. Zaten arkadaşlar Galatasaraylı olduğumu bundan önceki videolarda çok belirtmiştim. Ee, bu maçı gerçekten çok adım kadar hatırlıyorum. Çok mükemmel bir maçtı. Hele şu Melo'nun bu penaltıyı kurtarınca o kadar heyecanlanmıştım ki anlatamam size. Ee, çok küçüktüm, çok ufaktım ama çok iyi hatırlıyorum bu maçı. Hadi birlikte tekrardan izleyelim bu maçı. Evet ya, mükemmel bir detaydı arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum. Ya gerçekten mükemmel. Hele sonra bu yürüyor ya abi. <laughs> Melo be. <laughs> Cidden çok güzel dakikalardı. Jean Rosen çıkarıyor bu sefer de. Çok iyi çıkarmış. Gerçekten çok iyi çıkarmış. Gene bir kırmızı kart ve gene bir penaltı kurtarışı. Mazir Zar galiba. İnşallah doğru okumuşumdur. Bu arada arkadaşlar bu tarz e, futbol videoları, futbol tepki videoları, mesela atıyorum büyük bir derbi vardır, onun tepkisini çekip atabilirim. E, böyle gene tepki videoları isterseniz arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı ve yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Şu an bu video kaçıncı dakikadaysa hem dakikayı etiketleyin hem de deyin ki e, işte bu videoları bekliyoruz senden. İşte bu video hoşumuza gitmedi, başka serilere geç tarzında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz, sizin düşünceleriniz benim için önemli. O yüzden dediğim gibi yorumlarda lütfen e, düşüncelerinizi belli ederseniz çok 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 mutlu olurum. Evet.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Zehir e, kurtarışı yapacak büyük ihtimal. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden bu kural var mıydı bilmiyorum ama e, şimdi öne doğru penaltı açılma yok diye biliyorum ben. Yani kaleciler çizgide duruyor, öne doğru adım atamıyorlar. Ka- oldukları yerde kurtarış yapıyorlar. Şimdi iyi izlerseniz Mazer Zehir e, kurtarışı yaparken öne doğru açılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir öne geliyor hatta. Büyük ihtimal eskiden bu kural yoktu. O yüzden yapıyor o da. Ee, ama şimdi böyle bir kural var diye düşünüyorum. Baksanıza bayağı bir mesafe var kaleyle arasında. Evet, yeni bir e, penaltı kurtarışı. Bu sefer de Patrick yapacak büyük ihtimal. Kalecisi taktik veriyor ona. Çok iyi kurtarmış ya. Carlos Rojas. Abi düşünsenize, bak gerçekten söylüyorum. Gene bir durduracağım videoyu. Videoyu çok durdurdum ama yani e, özellikle milli maçlarda. Ben milli maçlarda gerçekten çok çok heyecanlanıyorum. Ve ben kaleciliğe gerçekten aşık bir insanım. Yani kaleciliği o kadar çok seviyorum ki anlatamam. En büyük hayallerimden birisi de bu arkadaşlar. Kaleci olabilmek. Ee, yani oyuncusun. Kalecilikten bahsetmiyorum şu an zaten. Oyuncusun. Kalecin kırmızı kart diyor. Ve önemli bir maçtasın. Kaleye geçiyorsun penaltı için. Ve o penaltıyı kurtarıyorsun. O taraftarlardan gelen büyük bir coşku, takım arkadaşlarının seni kutlaması, teknik direktörün seni kutlaması ne kadar güzel bir duygudur. Anlatamam yani. Bu duyguyu yaşamayı gerçekten çok isterdim. Bu duyguyu yaşayan e, futbolcularda gerçekten çok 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 tebrik ederim. Önemli bir maçta böyle bir kurtarış yapıyorlarsa gerçekten onlar için çok gurur verici bir konu olurdu. Herkesin de gözdesi olmuştur büyük ihtimal bu kurtarışlardan sonra o oyuncular. Evet, şimdi Rojas geçiyor kaleye. Evet, bak gördüğünüz gibi Rojas'ta da açılma var ama fazla da açılmamış. Evet, gene öne doğru bir atlama var Rojas'ta da. Büyük ihtimal eskiden bu kural yoktu. Bu kural yeni geldi diye düşünüyorum. Geçenlerde arkadaşlar Fenerbahçe ve Sivasspor maçını izlemiştim. Altay'da bu şekilde bir e, penaltı yapıyor. Birebir kaldığı zaman oyuncuyla ve e, ona sarı kart çıkıyor. Ben izledim o zaman da. Çizgiden hiçbir şekilde ayrılmıyordu. Yani çizgiden ayrılıyor dediğim az bir şey yani, ufak. Çizginin önünde bekliyordu bu arada. Açılma falan yoktu. Ben o yüzden söyledim. Bak aynı bu pozisyon gibi olmuştu Sivasspor maçında da. Ee, büyük ihtimal o kural yeni geldi. Eğer bir yanlışım varsa aşağıdan da düzeltmeyi unutmayın.
Çok güzel kurtarış. Gerçekten bak çoğu kaleci böyle kurtarış yapamıyor abi. Oy. Direkt ayağına girmiş. Kırmızı bu arada. Cosmin Moti. Oy. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi ya. Bu, bu arada seri penaltı atışlarında kurtarıyor. Büyük ihtimal maç uzatmaya gitmiş. Abi bak biraz önce bahsettiğim mesele. E, maç uzatmalara gitmiş. Önemli bir maçtasın ve e, kalecin kırmızı kart diyor. Değişiklik hakkı tükeniyor. Kaleye geçiyorsun. E, seri penaltı atışlarında iki üç tane kurtarış yaparak takımının e, belki kupa almasına, belki bir üst tura çıkmasına yardımcı oluyorsun. Mükemmel bir gurur verici, yani mükemmel bir şey ya. Gerçekten söylüyorum. Yani umarım bir gün hayali olan kişiler varsa bu gururu yaşarlar arkadaşlar. Benim de büyük hayalimdir. Ee, futbolcu olabilmek, kaleci olabilmek benim de çok büyük bir hayalimdir. Umarım yerine gelir. Gelmezse de artık canımız sağ olsun diyelim. Şimdi Sergio Ramos'un geldi bu arada bir görüntüsü. Ee, antrenmanda kurtarış yapıyor büyük ihtimal. Aynen. Sergio Ramos şey de yapıyor. Cristiano Ronaldo. Vay. Ya reis her yerde iyi ya. Defans desen defans. Forvet desen forvet. Bale kurtarıyor.